Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Kaç günlerdir bana çok yardımcı oldunuz. Bir sürü DM attınız. Ve en çok çıkan birkaç krem vardı. Bir tanesi buydu. Qclinic. Bunu deneyeceğim öncelikle. İyi geleceğini düşünüyorum. Çok güzel yorumlar almış krem. Bakalım hep birlikte ben denedikten sonra bu süreci de size göstereceğim. İnşallah faydalı olur ve benim gibi böyle yara izleri olan insanlar da bu kremi kullanarak kendilerine yardımcı olurlar. Çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Umarım iyi gelir bana. Siz de ben de gördükten sonra yaralarınız varsa ve bu kremin gerçekten iyi geldiğine inanıyorsanız siz de tercih edip kullanabilirsiniz. Hep birlikte bu süreci göreceğiz. Tekrardan hepinize çok teşekkür ediyorum gelen DM'ler için. İyi ki varsınız.
Arkadaşlar siz tavsiye ettiniz, ben aldım kremi. Çok teşekkür ediyorum öncelikle. Çünkü çok iyi bir kremmiş. Buradaydı yara izim. Buraya kadar olan kısmı azaldı ve geçti. Renginde bayağı bir azalma var. Bunu da zaten size aşama aşama göstereceğim demiştim. Umarım hani sizde böyle yaralar yoktur ama varsa da iyi gelir. Ben kullanmaya devam edeceğim. Memnunum şu an için.